Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın ki en son videolarımdan en önce sizin haberiniz olsun. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen gözde çiftlerinden birisi olan benim de en çok sevdiğim favori çiftim Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu'dan yine muhteşem bir kare geldi. Çiftin muhteşem montajlı karesini sizlerle de paylaşmak istedim. Arkadaşlar umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Zannetmiyorum ki Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'nun bu montajlı fotoğraflarından sıkılasınız. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.